Mersin'de otomobil sahtecilerine yönelik operasyon vardı. Çalıntı ve hacizli araçlara, depremde ağır hasar alan araçların şaşe ve motor numarasını uygulayarak sattıkları iddia edilen 22 kişilik çete gözaltına alındı.
Çalıntı araçları kılıfına uyduruyor, satarak gelir elde ediyorlardı. Ama emniyetin takibinden kaçamadılar. Mersin İl Emniyet ekipleri change, çalıntı ve gümrük kaçağı araçlar üzerinde 6 aylık çalışma yaptı. Bu araçları depremde ağır hasar alan araçların şase ve motor numaralarını kullanarak satan bir çete olduğu tespit edildi. Operasyonlarda 6 çalıntı, 2 deprem hasarlı araç, 5 change ve 2 gümrük kaçağı araç ele geçirildi. 22 şüpheli de gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.